Bugün Başak Burcu için tarot kartlarımı sizin için özenle karıştırıyorum. Sizlerin enerjisini hissediyorum. Çünkü Başak Burcu olarak hayatı hep daha verimli, daha anlamlı hale getirmenin peşindesiniz. Analitik bakış açınız, mükemmelliyetçi yanınız ve detaylara verdiğiniz önemle her yeni güne yeni bir potansiyel ile başlıyorsunuz. İşte tam da bugün evrenin size nasıl bir mesaj göndereceğini merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Bugünün enerjisini açığa çıkaracak, sizi bekleyen sürprizleri ve rehberlikleri ortaya koyacak bir tarot açılımıyla karşınızdayım. Kartlarımı karıştırırken günlük rutininizde karşınıza çıkabilecek en can alıcı temaların işaretini aldım. Şimdi birlikte bakalım bugünün yolculuğunda sizi hangi fırsatlar ve büyüme noktaları bekliyor. Haydi kartlarımı sizin için çekiyorum, bakalım evren Başak Burcu'na bugün hangi kapıları aralıyor. Ve şimdi ilk kartımı çekiyorum. Kalbimde sizin için beklenmedik bir heyecan var. Şimdi kartı açıyorum. İlk kartımız Tılsım Ası. Tam anlamıyla yeni bir başlangıcın, taze bir potansiyelin ve hayatınızda somut bir fırsatın ortaya çıkışının işareti. Tılsım Ası, tarot destesinin en güçlü ve umut verici kartlarından biridir. Size bugün hem güven hem de bereket getiren bir enerji sunuyor. Haydi bu kartın hayatınızın farklı alanlarında ne anlama geldiğine birlikte bakalım. Aşk ve ilişkilerde Tılsım Ası, Başak Burcu'nun içten ama kontrollü yaklaşımına sıcak bir dokunuş getiriyor. Eğer hayatınızda yeni bir ilişkiye başlamayı düşünüyorsanız ya da mevcut bağınızda bir dönüm noktasındaysanız, bu kart size samimi ve güven dolu bir başlangıcın kapılarını açıyor. Bugün partnerinizle daha derin bir paylaşım yaşamak, ilişkinizi daha sağlam temellere oturtmak için harika bir zaman olabilir. Belki de uzun zamandır içinizde tuttuğunuz duyguları paylaşacak cesareti bulacaksınız. Başak'ın detaycı karakteriyle bu yeni başlangıcı planlamak ve adım adım ilerlemek sizin için çok doğal olacak. Para, finans ve kariyer alanındaysa Tılsım Ası hayatınıza yeni bir iş fırsatı ya da önemli bir kazanç getirebilir. Bugün bir iş teklifini değerlendirmek, yeni bir projeye imza atmak veya bir yatırım yapmak için çok uygun bir zaman. Başak Burcu'nun analitik ve titiz tavrı sayesinde bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. Belki de uzun zamandır üzerinde çalıştığınız bir iş planı bugün somut bir başarıya dönüşebilir. Detaylara gösterdiğiniz özen sizi finansal olarak daha güvenli ve istikrarlı bir geleceğe taşıyacak. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından Tılsım Ası, iç dünyanızda yeni bir sayfa açma enerjisi taşıyor. Belki de bir süredir kendinizi geliştirmek için bir kursa başlamak, yeni bir hobi edinmek veya kişisel hedefler belirlemek istiyordunuz. Bugün tam da bunun için uygun bir gün.
Başak'ın kendini sürekli geliştiren ve mükemmelliğe ulaşmak isteyen ruhu bu yeni başlangıcı en verimli şekilde değerlendirecektir. Kendi potansiyelinizi keşfetmek, kendinize değer vermek ve içsel güveninizi artırmak için küçük bir adım atmak ileride büyük bir değişime dönüşebilir. Tılsım Ası'nın size sunduğu bu güçlü yeni başlangıç enerjisiyle güne başlarken şimdi sıradaki karta geçmeye hazırız. Evren bugün sizden nerede odaklanmanızı istiyor, bir sonraki kartımızı birlikte keşfedelim ve bugünün yolculuğunu derinleştirelim. İkinci karta geçiyoruz. Şimdi desteden bir kart çekiyorum. Vay canına, karşımıza çıkan kart Kılıç Şövalyesi. Enerjisiyle stüdyoya bir rüzgar esti sanki. Çünkü bu kart harekete geçmek, hız kazanmak ve işleri bir an önce yoluna koymak anlamına gelir. Kılıç Şövalyesi, gözünü hedefine diken, kararlı ve gözü pek bir karakteri simgeler. Evren bugün senden duraksamadan ilerlemeni, aklındaki soru işaretlerini çözmek için hızlı ve mantıklı adımlar atmanı istiyor. Tılsım asıyla güne başlarken yeni fırsatların ve başlangıçların tohumunu ekmiştik. Şimdi Kılıç Şövalyesi bu tohumun filizlenmesi için cesaretle aksiyona geçmeni istiyor. Öncelikle aşk hayatında bu kartın enerjisi seni bir meydan okumaya davet ediyor. Belki uzun süredir konuşmak istediğin bir mesele var ya da ilişkinde bir süredir üstü kapalı kalan bir konu gündeme gelmek üzere. Kılıç Şövalyesi, duygulardan ziyade mantığın ön planda olduğu, açık iletişimin ve netliğin önem kazandığı bir döneme işaret ediyor. Eğer kalbini meşgul eden bir kişi varsa, ona duygularını net şekilde ifade etmen gerekir. İlişkilerde ertelediğin konuşmalar varsa, bugünün enerjisi seni dürüst olmaya, tartışmalardan kaçmamaya ve gerekirse bir konuyu masaya yatırmaya çağırıyor. Sen bir başak olarak genellikle detaylarda kaybolan, partnerinin en ufak davranışlarını bile analiz edersiniz. Ancak bugün kartın enerjisi sana diyor ki, gereksiz detaylarda boğulmak yerine ana meseleyi gör ve kiminle nereye gitmek istediğine karar ver. Partnerinle bir konuda fikir ayrılığı yaşıyorsan açıkça konuş ve çözüm aramaktan çekinme. Yeni bir ilişkiye adım atmak istiyorsan karşındaki kişiye net ol ve adımını cesurca at. Kontrollü riskler almak, ilişkideki durağanlığı bozmak için güzel bir zaman. Kişisel ve ruhsal gelişim açısından ise Kılıç Şövalyesi zihnini berraklaştırmak ve gereksiz düşüncelerden arınmak için kendine meydan okumayı öneriyor. Belki uzun süredir üzerinde düşündüğün bir içsel mesele var. Kart, bu meseleyi cesurca ele almanı, zihninde dönen karmaşayı netleştirmeni istiyor. Başakların eleştirel ve analizci yapısı bazen kendilerini gereksizce yargılamalarına neden olur. Kılıç Şövalyesi, içsel yolculukta kendinizi suçlamayı bırakıp ilerlemeye odaklanmanı tavsiye ediyor.
Özellikle zihinsel meditasyonlar, nefes çalışmaları ve kendine yüksek sesle niyetler belirlemek bugün çok faydalı olabilir. Hayatındaki bir alışkanlığı değiştirmek, yeni bir düzen kurmak istiyorsan fazla plan yapmadan adım at. Unutma, başlamak mükemmel olmaktan daha önemlidir. Bugün kendine dair bir konuda cesaret gösterip ilk adımı atmak sana beklediğinden büyük bir dönüşüm başlatabilir. Tılsım Ası'nın size sunduğu bu güçlü yeni başlangıç enerjisiyle güne başlarken şimdi sıradaki karta geçmeye hazırız. Evren bugün sizden nerede odaklanmanızı istiyor? Bir sonraki kartımızı birlikte keşfedelim ve bugünün yolculuğunu derinleştirelim. İkinci karta geçiyoruz. Şimdi desteden bir kart çekiyorum. Vay canına, karşımıza çıkan kart Kılıç Şövalyesi. Enerjisiyle stüdyoya bir rüzgar esti sanki. Çünkü bu kart harekete geçmek, hız kazanmak ve işleri bir an önce yoluna koymak anlamına gelir. Kılıç Şövalyesi gözünü hedefine diken, kararlı ve gözü pek bir karakteri simgeler. Evren bugün senden duraksamadan ilerlemeni, aklındaki soru işaretlerini çözmek için hızlı ve mantıklı adımlar atmanı istiyor. Tılsım asıyla güne başlarken yeni fırsatların ve başlangıçların tohumunu ekmiştik. Şimdi Kılıç Şövalyesi bu tohumun filizlenmesi için cesaretle aksiyona geçmeni istiyor. Öncelikle aşk hayatında bu kart seni bir meydan okumaya davet ediyor. Belki uzun süredir konuşmak istediğin bir mesele var ya da ilişkinde bir süredir üstü kapalı kalan bir konu gündeme gelmek üzere. Kılıç Şövalyesi, duygulardan ziyade mantığın ön planda olduğu, açık iletişimin ve netliğin önem kazandığı bir döneme işaret ediyor. Eğer kalbini meşgul eden bir kişi varsa, ona duygularını net şekilde ifade etmen gerekir. İlişkilerde ertelediğin konuşmalar varsa, bugünün enerjisi seni dürüst olmaya, tartışmalardan kaçmamaya ve gerekirse bir konuyu masaya yatırmaya çağırıyor. Sen de Başak olarak genellikle detaylarda kaybolan, partnerinin en ufak davranışlarını bile analiz edersiniz. Ancak bugün kartın enerjisi sana diyor ki, gereksiz detaylarda boğulmak yerine ana meseleyi gör ve kiminle nereye gitmek istediğine karar ver. Partnerinle bir konuda fikir ayrılığı yaşıyorsan açıkça konuş ve çözüm aramaktan çekinme. Yeni bir ilişkiye adım atmak istiyorsan karşındaki kişiye net ol ve adımını cesurca at. Kontrollü riskler almak, ilişkideki durağanlığı bozmak için güzel bir zaman. Kişisel ve ruhsal gelişim açısından ise Kılıç Şövalyesi, zihnini berraklaştırmak ve gereksiz düşüncelerden arınmak için kendine meydan okumayı öneriyor. Başakların eleştirel ve analizci yapısı bazen kendilerini gereksizce yargılamalarına neden olur. Kılıç Şövalyesi, içsel yolculukta kendini suçlamayı bırakıp ilerlemeye tavsiye ediyor. Özellikle zihinsel meditasyonlar, nefes çalışmaları ve kendine yüksek sesle niyetler belirlemek bugün çok faydalı olabilir. Hayatındaki bir alışkanlığı değiştirmek, yeni bir düzen kurmak istiyorsan fazla plan yapmadan adım at. Unutma, başlamak mükemmel olmaktan daha önemlidir.
Bugün kendine dair bir konuda cesaret gösterip ilk adımı atmak sana beklediğinden büyük bir dönüşüm başlatabilir. Tılsım Ası'nın sunduğu bu güçlü yeni başlangıç enerjisiyle güne başlarken şimdi sıradaki karta geçmeye hazırız. Evren bugün sizden nerede odaklanmanızı istiyor, bir sonraki kartımızı birlikte keşfedelim ve bugünün yolculuğunu derinleştirelim. İkinci karta geçiyoruz. Şimdi desteden bir kart çekiyorum. Vay canına, karşımıza çıkan kart Kılıç Şövalyesi. Enerjisiyle stüdyoya bir rüzgar esti sanki. Çünkü bu kart harekete geçmek, hız kazanmak ve işleri bir an önce yoluna koymak anlamına gelir. Kılıç Şövalyesi, gözünü hedefine diken, kararlı ve gözü pek bir karakteri simgeler. Evren bugün senden duraksamadan ilerlemeni, aklındaki soru işaretlerini çözmek için hızlı ve mantıklı adımlar atmanı istiyor. Tılsım asıyla güne başlarken yeni fırsatların ve başlangıçların tohumunu ekmiştik. Şimdi Kılıç Şövalyesi bu tohumun filizlenmesi için cesaretle aksiyona geçmeni istiyor. Öncelikle aşk hayatında bu kartın enerjisi seni bir meydan okumaya davet ediyor. Belki uzun süredir konuşmak istediğin bir mesele var ya da ilişkinde bir süredir üstü kapalı kalan bir konu gündeme gelmek üzere. Kılıç Şövalyesi, duygulardan ziyade mantığın ön planda olduğu, açık iletişimin ve netliğin önem kazandığı bir döneme işaret ediyor. Eğer kalbini meşgul eden bir kişi varsa, ona duygularını net şekilde ifade etmen gerekir. İlişkilerde ertelediğin konuşmalar varsa, bugünün enerjisi seni dürüst olmaya, tartışmalardan kaçmamaya ve gerekirse bir konuyu masaya yatırmaya çağırıyor. Sen bir Başak olarak genellikle detaylarda kaybolan, partnerinin en ufak davranışlarını bile analiz eden birisiniz. Ancak bugün kartın enerjisi sana diyor ki, gereksiz detaylarda boğulmak yerine ana meseleyi gör ve kiminle nereye gitmek istediğine karar ver. Partnerinle bir konuda fikir ayrılığı yaşıyorsan açıkça konuş ve çözüm aramaktan çekinme. Yeni bir ilişkiye adım atmak istiyorsan karşındaki kişiye net ol ve adımını cesurca at. Kontrollü riskler almak, ilişkideki durağanlığı bozmak için güzel bir zaman. Kişisel ve ruhsal İkinci kart Kılıç Şövalyesi'ne geçtiğimizde, bu kartın enerjisiyle birlikte gün içinde özellikle karar alma ve harekete geçme alanında hız kazanıyorsun. İşte burada analitik ve eleştirel doğan devreye giriyor. Kılıç Şövalyesi seni daha cesur olmaya, düşüncelerini netleştirip kararlılıkla ilerlemeye çağırıyor. Aşk hayatında duygularını daha açık ifade etmen ya da bir konuda ilk adımı senin atman gerekebilir. Kariyerde ise stratejik ve hızlı hareket etmek, rekabetten çekinmemek önemli. Kişisel gelişimde ise zihinsel berraklık ve net hedefler belirleme vurgusu var. Burada pratik zekan ve çözüm odaklı yaklaşımınla başarıya ulaşman mümkün. Son kartımız olan değnek altılısı ise bugünün hikayesini zaferle taçlandırıyor. Attığın adımların karşılığını almaya başlıyorsun ve bu hem ilişkilerinde takdir edilmek hem de iş hayatında başarıya ulaşmak anlamına gelebilir.
Kişisel gelişimde de kendine güveninin arttığını ve başardıklarını kutlaman gerektiğini hatırlatıyor. Tüm bu enerjiler bugün Başak Burcu olarak gerek aşk, gerek iş, gerekse ruhsal alanda emeklerinin meyvesini toplamaya başladığın bir süreci anlatıyor. Sabırlı ve disiplinli yapının ödülünü alma zamanı geliyor. Eğer bu rehberlik sana hitap ettiyse, enerjiyi mühürlemek için videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara sana en çok hangi alanın dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi olduğunu yazmayı unutma. Yorumlarını okumak ve hikayeni dinlemek her zaman bana ilham veriyor. Yarın ise Başak Burcu'nu çok heyecanlandıracak, özellikle uzun süredir beklenen bir konuda sürpriz bir gelişme kartlar aracılığıyla kapını çalabilir. O yüzden yeni videomuzu mutlaka takipte kal. Bugün ve her gün içsel gücünü dış dünyaya yansıtacağın, hak ettiğin başarı ve huzuru yaşayacağın bir gün olsun. Sevgiyle ve ışıkla kal, yarın yeniden